Merhaba arkadaşlar, bir videomuzda daha birlikteyiz. Evet, burada şimdi bu videomuzda ilk çağda Anadolu uygarlıklarından bahsedeceğiz ve çevre uygarlıklarının Anadolu'ya etkisinden bahsedeceğiz. İlk çağda kurulan Anadolu uygarlıkları Hititler, Lidyalılar, Frigler, Urartular ve İyonyalılar arkadaşlar. Hititler diğer adıyla Etiler M.Ö. 2000 yılında Kızılırmak çevresine yerleşmişlerdir. İlk çağda Anadolu'da kurulan devletler krallıkla yönetilmektedir. Krallıkların geniş yetkileri vardır. Bu kralların geniş yetkilerinin dışında Hititlerde kral baş rahip olarak ayinleri yönetir, baş yargıç olarak adaleti uygular, başkomutan olarak da orduyu komuta ederdi. Baş rahip, baş yargıç, baş komutan arkadaşlar önemli. Hititlerde Tavananna denilen kraliçe yönetiminde söz sahibi de kral olmadığı zamanlarda ayinleri yönetirdi. Başkentleri Hattuşaş'tır arkadaşlar. Hititlerde asillerden oluşan Pankuş Meclisi vardı. Önemli konular bu mecliste görüşülür, karara bağlanırdı. Kral meclise karşı sorumluydu. Hititler Suriye için Mısırlarla 16 yıl savaş yapmışlardır. Bu savaşlar sonucunda tarihte ilk kez anlaşma olan Kadeş Anlaşması M.Ö. 1280 yapılmıştır. Hititler bu anlaşmayla Kuzey Suriye'ye egemen olmuşlardır. Hititler Anadolu medeniyetinin temelini oluşturur. Anadolu'da demir çağını başlatmışlardır. M.Ö. 1800 yıllarında Hititler Asurlu tüccarlardan öğrendikleri çivi yazısını kullanarak Anadolu'da tarih çağlarını başlatmışlardır. Anadolu'daki ilk yazılı belgeler Asurlu tüccarlar tarafından Kayseri Kültepe'ye getirilen tabletlerdir. Hititler hieroglif resim yazısını kullanmışlardır arkadaşlar. Hititlerin geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır. Halk sosyal sınıflara ayrılmıştır. Kral ailesi ve soylular en geniş yetkilere sahiptir. Kölelerin hakları ise yok denecek kadar azdır. Yalnız Hititlerde kölelere bedelini ödeyerek özgürlüklerini elde etmelerine izin verilmiştir. Hitit kralları öldükten sonra Tanrı'ya hesap vereceklerine inandıkları için yaptıkları işleri anal adı verilen yıllıklara yazdırmışlardır. Böylece ilk tarih yazıcılığı başlamıştır arkadaşlar. Çok tanrılı din vardır. Bu dönemde Anadolu'ya bin tanrı ili denmiştir. Frigler Hitit devletine son vermişlerdir arkadaşlar. Bir diğer önemli devlet Lidyalılar arkadaşlar. Bugünkü Küçük Menderes ile Gediz Nehri arasındaki bölge ilk çağda Lidya denilmekteydi arkadaşlar. Milattan önce 7. yüzyılda Frigler yıkılınca bağımsız hale gelmişler ve Lidyalıların başkenti Sart şehridir. Lidyalılar başkentleri Sart'tan başlayarak Mezopotamya'da Ninova şehrine kadar uzanan kral yolunu yapmışlardır. Bu yolun güvenliğini sağlayarak tüccarların güvenliğini korumuşlar. Ticaret Lidyalıların kısa sürede zenginleşmesini sağlamıştır. Lidyalılar arkadaşlar Fenike alfabesini kullanmışlardır. Lidyalılar tarihte ilk kez altın para kullanmaya başlamışlardır. Milattan önce 700'ler. Bu durum ticarette takas usulünün kalkmasına, ticaretin kolaylaşmasına yol açmıştır. Paralı askerleri vardır. Orduya önem vermemeleri çabuk yıkılmalarında etkendir. Lidya Devleti Pers saldırıları sonucunda yıkılmıştır. Milattan önce 546 arkadaşlar. Bir diğer önemli uygarlık Frigler. Hitit devletini yıkıp Orta ve Batı Anadolu'ya egemen olmuşlardır. Ankara yakınında Gordion başkentleridir. Frigler tarıma büyük önem vermişlerdir. Toprak tanrısı Kibele en büyük tanrı olarak kabul edilmiştir.
Öküz öldürmenin, af buyurun, öküz öldürmenin ve saban kırmanın cezası çok ağırdır bu uygarlıkta arkadaşlar. Dokumacılık başta Frigler olmak üzere tüm Anadolu uygarlıklarında gelişmiştir. Frigler Fenike alfabesini kullanmışlardır. Frig krallarına Midas unvanı verilmiştir. Frig devleti Kimmerlerin saldırıları sonucunda yıkılmıştır arkadaşlar. Bir diğer önemli Anadolu uygarlığımız Urartular. Milattan önce 9. yüzyılda Van ve çevresinde kurulmuşlardır arkadaşlar. Başkentleri Tuşpa'dır, Van'dır. Tarım ve hayvancılık gelişmiştir. Sulama kanalları yapmışlardır. İlk barajları yapmışlardır. Madencilik gelişmiştir. Urartular öldükten sonra yaşamın devam ettiğine inanırlardı. Bu nedenle mezarlarını ev şeklinde yapmışlar ve ölülerin yanına yiyecek, içecek ve çeşitli eşyalar koymuşlardır arkadaşlar. Urartular resim ve çivi yazısını kullanmışlardır. Urartulara Medler son vermiştir. Medler tarafından yıkılmışlardır arkadaşlar. Bir diğer önemli Anadolu uygarlığına geçiyoruz arkadaşlarım. İyonyalılar. İlk çağda Foça ve Milet arasında kalan bölgeye İonya denmekteydi. İyonyalılar M.Ö. 11. yüzyılda Ege üzerinden buralara gelip yerleşmişler ve denizci bir topluluktur arkadaşlar, toplumdurlar. İonya'da her şehir bir devlet durumundaydı. Bu nedenle aralarında siyasi birlik yoktu. Efes, Milet, Foça, İzmir. İyonyalılarda hür olanların yönetime katılma hakkı vardı arkadaşlar. Denizcilik ve deniz ticaretine önem veren İyonyalılar bu sayede oldukça zenginleşmişlerdir. Akdeniz, Karadeniz ve Ege kıyılarında koloniler kurmuşlardır. İyonyalılar Fenike alfabesini kullanmışlardır. İyonyalılar Yunan tanrılarına da taparlarmış arkadaşlar. Tanrılar yarı insan şeklinde düşünülürmüş. Bu da son derece önemli bir bilgi. Bilim ve sanat, hatta edebiyatta büyük önem vermişlerdir arkadaşlar. Evet, şimdi Hitit, Frig, Lidya, Urartu, İyonyalılardan bahsettik. Şimdi bu uygarlıklara ekstra olarak çevre uygarlıklarına Anadolu'ya etkisine bakacağız arkadaşlar. Anadolu'daki uygarlıklar Mezopotamya, Mısır, Yunanistan'daki uygarlıklardan etkilenmişlerdir. İlk çağda Fırat ve Dicle nehirlerinin arasında kalan bölgeye Mezopotamya deniliyor arkadaşlar. Mezopotamya'da uygarlığın temeli Sümerlere dayanmaktadır. İlk yazı, ilk yazılı hukuk kuralları, ilk takvim, ilk matematik bilgileri Sümerlere aittir. Daha sonra bölgeye hakim olan Akatlar, Asurlar ve Babiller Sümer uygarlığını daha da geliştirmişlerdir. Göç, istila, ticaret yoluyla çevre ülkelerde yayılmışlardır. Bu durumdan en çok Anadolu uygarlıkları etkilenmişlerdir arkadaşlar. Yazı Asurlu tüccarlar tarafından Anadolu'ya getirilmiştir. Anadolu'daki bilimsel çalışmaların, hukuk kurallarının ve edebiyat ürünlerinin kaynağını büyük ölçüde Mezopotamya oluşturmaktadır arkadaşlar. Anadolu'da kullanılan hieroglif yazısıyla tıp ve eczacılık alanında gelişmelerin kaynağı ise Mısır uygarlığıdır. Yunanlar daha çok Batı Anadolu'da kurmuş olan İyonyalılar, Frigler ve Lidyalılar üzerinde etkili olmuştur. Bu uygarlıkların kullandıkları yazılar, din ve inançlar üzerinde Yunan uygarlığının etkisi oldukça fazladır arkadaşlar. Anadolu'da 200 yıl kadar hakim olan Perslerin Anadolu uygarlıkları üzerinde fazla bir etkisi olmamıştır. Çünkü Persler kültürel alanda Anadolu uygarlıklarından daha geridir arkadaşlar. Milattan önce 4. yüzyılda İskender Persleri yenerek Anadolu, Mısır, Mezopotamya, İran ve Hindistan'ı ele geçirmiştir. İskender'in bu faaliyetleri ilk çağın en önemli uygarlık merkezlerinin birleşmesine, Doğu-Batı uygarlıklarının birbirlerini etkilemelerine yol açmış. Bu durum uygarlık alanındaki ilerlemeleri hızlandırmıştır. Batı Anadolu'da kurulmuş olan Bergama Krallığı dünyada ilk sağlık evini kurmuşlar, parşömen kağıdını icat etmişler ve çok sayıda mimari eser yapmışlardır arkadaşlar. Milattan önce 753 yılında İtalya'da kurulmuş olan Roma İmparatorluğu Anadolu'ya egemen olmuştur. Romalılar Anadolu'ya yollar, köprüler, su kemerleri, hamamlar, tapınaklar, tiyatrolar yaptırmışlardır. Bu eserlerin bir kısmı günümüze kadar gelmiştir. Bunların en önemlileri Ankara'daki August Mabedi ve Roma Hamamı, İstanbul'daki Çemberlitaş ve Bozdoğan Su Kemeri, Antalya'daki Aspendos Tiyatrosu'dur. Bizanslar döneminde Anadolu'daki kültürel faaliyetler devam etmiştir kıymetli arkadaşlarım. Evet, bugünkü dersimizde ilk çağda Anadolu uygarlıkları Hitit, Lidya, Frig, Urartular ve İyonyalardan bahsettik. Bunlara ek olarak da bu uygarlıklara, çevre uygarlıklarının Anadolu'ya etkisinden bahsettik arkadaşlar. Esra Aska Tarihte Geziyorum kanalıma abone olmayı, Esra Hoca, Esra Hoca Tarih Instagram hesabında tarihte kalmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar, kolay gelsin.